Sevgili basın mensupları, saygıdeğer Seydişehir halkı. Burada bulunmamızın nedeni ilçemiz kaymakamı Deniz Pişkin'in sosyal medya hesapları aracılığı ile 29.8.2023 tarihinde yaptığı ekteki açıklamada Seydişehir'deki hırsız takımına diye hitap ederek çaldıklarınız burnunuzdan gelsin, kefen paranız olsun inşallah şeklindeki anlatımları haberdar olunan suç olgusunun göstergesidir. İlçe kamuoyunda, yerel ve ulusal basında büyük yankı uyandıran bu açıklamanın sebebi kimlerin hangi sebeplerle kast edildiğinin öğrenilerek soruşturulması Cumhuriyet Savcılığının görevi olduğundan tüm Seydişehir kamusunu ilgilendiren bu hususun Kaymakam Bey'in ifadesine başvurularak aydınlatılması ve tespit edilerek şahısın ya da şahısların cezalandırılması amacıyla ana muhalefet Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanlığı olarak bu ihbarda bulunmaktayız. Kamu menfaatini ilgilendiren, yani tüm Seydişehir, tüm Türkiye'yi ilgilendiren bu durumu varsa kamu zararının önüne geçmek ve gidermek amacıyla bir siyasi parti olarak suç duyurusunda bulunuyor.